Ülkemizde bulunan kelebeklerin yaşam alanları, küresel ısınma, iklim değişikliği, çarpık kentleşme ve çevre kirliliği, taş ocakları, tarımsal ilaçların bilinçsiz ve denetimsiz kullanımı gibi nedenlerden dolayı giderek yok olmakta ve nesillerinin geleceği tehdit edilmektedir. Kıbrıslı fotoğraf sanatçısı Hasan Bağlar'ın objektifinden Kırlangıç Kuyruk. Kral kelebeği olarak da bilinen, kanat açıklığı altmış beş seksen milimetre arası olan bir kelebek türüdür kırlangıç kuyruk. Genellikle hızlı uçan, uzun kuyruğuyla dikkat çeken, büyük boyda, sarı ve siyah renkte yaygın bir kelebek türüdür. Hakim renk sarıdır. Sarı zemin üstünde siyah damar ve benekleri göze çarpar. Şubat ayından başlayarak Kasım ayının ilk yarısına kadar dört nesil olarak uçar. Alt kanat kenarları mavi şeritli, alt kanatlarının ucunda birer turuncu nokta ve yanlarında birer sivri kuyruk uzantısı vardır. Erkek ve dişilerde renk desenleri aynı, dişiler erkeklere göre daha iridir. Türün en önemli özelliği, ön kanadın siyah bazal bölgesi, arka kanattaki geniş mavi orta dış bandı ve anal açıdaki büyük kırmızı yuvarlak benektir. Kıbrıs'ta en çok tercih ettiği bitki rezenedir.